Ananı s**eyim, kamera kaydı lan.
Ben ilk defa duydum.
<laughs> Kameranın ayarını bozdum kanka. Şu an okey mi arkadaşlar? Yoksa çok mu şey? Tamam herhalde. Evet kardeşlerim, Urgot'la başlıyorum. Şöyle başla. Riven versus Urgot. Urgot aklımda böyle iyi diye kaldığı için Urgot'u çektim direkt ama bilmiyorum kanka.
Riven'a karşı.
Aynen, Riven'a karşı fena değildi. O direkt şöyle level bir trade. Adamın ağzına sıçtım oğlum level birde. Bir tek E ile.
P T A mı oynuyorsun? Ha, Conqueror almışsın.
Conqueror. Mert, bu adamın canını bayağı azalttım. Rotasyonu bence tapa doğru yap kanka. Bunu direkt öldürebiliriz bence.
Şu an öyle zaten. Adam yardım mı etti peki?
Yo, direkt geldi.
Geç geldi biraz lane'e gibi gördüm ben.
Bu adama böyle hafif bir Q çakalım. Tamam. Adamın ağzını güzelce sıçtık arkadaşlar. Bir tane stance gank'i lazım buraya acilinden. Dive lazım buraya Mert.
Daha buff'ları yeni alıyorum oğlum la. Atabilir miyiz ki şu an?
Kanka şşş. Biraz daha döversem atarız bence. Sen scuttle'ını falan al istiyorsan rahatça. Burada olsan yeter Merdo.
Tamam, Scuttle'ı bekliyorum ben zaten.
Adamı şöyle kule altında hafif şey yapayım. Boklayalım biraz. Botu da bastım. Kanka şu an tam bir dive'a müsait Riven var burada.
Tamam, Scuttle'ı alıp geliyorum hemen. Bakıyorum. Yakınım ben oraya. Pushlarsan orayı adama vurmayı bırakıp keseriz.
Tamam, W açtım direkt kanka. Mert bu neydi abi? Alo?
Ö, çıkmadı damage. Vurdum, vuramadım bile adama. Stun basıp flash attı herif hemen.
Tamam, adam base'e gidiyor kanka. Yine okey. Flash atmadı değil mi bu herif az önce?
Attı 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 oğlum. Flash attığı için kaçtı zaten.
Tamam, o zaman okey diyelim yine. Ben bunu bir solo killlemem lazım bir ara. Tapa direkt yapıştırıyorum teleportu. Bir tane pink alıp çalıya basalım abi. Şu ward'un bir tanesini tribush'a, bir tane pinkimizi şuraya patlatıyorum. Pink'i atmasak da olurdu aslında çünkü adamın lane'i itiyor biraz. Orayı kırmasın. Adama yine küçük poke'lar arkadaşlar. Minik bir tane şöyle minyona gelirken tam ağzına yapıştırabiliriz mesela böyle. altmış altmış. Şu bacaklı pasiften vurdurabilsem adamı yarardık aslında da.
Flash'ı yok adamın. Kha'Zix nerede bilmiyorum.
Kanka Kha'Zix tapta gank yemem ben şu an.
Bilmiyorum vallahi nerede olduğunu ben. Adamlar biliyor benim nerede olduğumu.
Kanka ya gibi oynadım bu arada ve şu lane ya yedi şu an. Dursak ölür müyüm? Ölürüm direkt. Adam altı olacak. Olmayacak. Dursam mı lan?
Helal.
Tamam. Yine bir yarak gibi oynamam beni buraya bağlattırdı arkadaşlar bu arada bence. Hani o yarak gibi oyunu oynamasaydım biz bu adamı bu şekilde kesemezdik. Her şeyde bir hayır var deyip minyonları W ile pushluyoruz. <laughs> Adamın teleportu da yok. Okey. Şimdi ilk item böyle Ninja Tabi falan alsak güzel olabilir. Adamlar full A D. Ama o zaman damage kısmında sıkıntı olacak. Ha, yiyoruz.
Ne yattı?
Al oğlum bak beni. Tam resetleyemedim burayı ama olsun, adam bence itebilir.
O wave'i bırak. Direkt.
Tamam tamam bırakıyorum. Herifler full A D. Aklı sağlığı yerinde olan bir insan buraya gidip Ninja Tabi çek. Ben de öyle yapayım ya. Tamam. Ninja Tabi.
Lane'e gelişine kesebiliriz adamı erken gelirsen birazcık.
Tamam. Hem lane'e hızlı gideceğiz arkadaşlar. Hem full A D'ler. Hem de botu aradan çıkarttık.
Bekleyeyim mi bu?
Bekle kanka. Ultimle direkt tek atarız ona.
Trade'li ama gelir gelmez. Çok beklemek istemiyorum. Evet biliyorum biliyorum.
Tamam ama bayağı geç geleceğim.
Dur dur buradayım ya. Geldim, fight diyebilirsin kanka adamla istiyorsan. Sana saldırırsa falan.
Selamünaleyküm.
Dive bile atabiliriz bu arada Kaan pushlarsan.
Atalım, atalım. Ama damage çıkmadı yine, bilmem ne hikayesini yapmayacaksın değil mi?
Ya ya skill'lerini kullanması lazım. Q'sunu özellikle.
Hadi Mert. Tamam.
Çok iyi.
Çok iyi oğlum. Kule bana nasıl döndü? Sorun yok. Koridoru direkt böyle seri bir itiş. Bence okey böyle abi. Adam bütün minyonları kaçırıyor. Ama C S'te yine okey adam. Lady herifler. Holy Phoenix olsa muhtemelen Frozen Heart ilk item kasardı arkadaşlar. Öyle bir şey yapsak mı? Yok. Eclipse alıp dalgamıza mı baksak acaba yoksa? Bence böyle yapalım arkadaşlar. Farklılık. Oyunda bayağı öndeyim. Eclipse üstüne ondan sonra böyle Thornmail falan çekip tanklaşırız bence. Güzel olur.
Lan.
Eclipse, Titanic, Black Cleaver, bir tane de Thornmail veya Randuin falan alırız. Armor. Yeter bence. Death Dance çekeriz. Full item zaten sonrası. Koyayım diyen var.
Riven'a baksana nerede?
Nerede?
Burada, haberin olsun. Fle ultisi yok.
Botta.
Evet.
Tamam. Burayı bence pushlamayalım.
Ultisi yok ama haberin olsun.
Hem dakika daha sekiz. Hem de pushlarken hızlı pushlayamayacağım için Riven yetişir diye freeze atıyorum hafiften. iki level rahat farkı koymuşumdur bu adama. bir level koymuşum. Ama buradaki minyonları alınca ikiye çıkacak o fark.
Yone şu an top'a gelebilir kanka. Haberin olsun.
Tamam.
Dikkatli ol bir tık.
Sakin ol oğlum. Adamda red buff varken takası yenebilir bu herif ya. O yüzden yapmasak mı?
Oynayabilirsin. Ben yakınım.
Tamam kanka. E beş saniye.
Oyna bence hatta.
üç saniye E yok oğlum. Tamam.
Flash yok.
Devam mı? Tamam.
Değil değil. Direkt ulti atsaydın aslında keserdik bence. Direkt ulti atsaydın ama.
Kanka istersen şu an dönebilirsin. Tamam.
Yok. Daha olmaz.
Evet ya. Şurayı itelim. Sonra base atıp item çekelim bir tane. Seri push.
Bana yardım var mı? Buraya gelecekler çünkü.
Kanka gelebilirim şu an Mert.
Kha'Zix yok burada. Buraya gelin bence alalım bunu.
Tamam geliyorum. Geliyorum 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 oğlum. Sakin ol. Sansa yardım. Erik yiyelim bir de. Top'a geri gidiyoruz. Riven'ın keseriz bence. Adamın base'ini bozalım.
Minyonların önümde böyle bir bodyguard gibi bekliyorum ki Riven gelirse E'yi çakayım ağzına diye, adam yaklaşmıyor bildiği için.
Kha'Zix burada. Kha'Zix burada, top side veya mid side'a gidecek o.
iki ve ikiyi kazanır mıyız? Onu söyle bana Mert.
Kazanırız. Kazanırız.
Tamam.
Ama güzel oynamamız lazım. Kha'Zix geldi, ben de buradayım. Kaan bir anda dön.
Aldım.
Çek.
Tamam kanka çok iyi.
Rift açacağım buraya ben. Devam et.
Tamam bu kule gitti kanka, aldık buraya. Eclipse de bitti. İlk item Eclipse saçma geldi biraz gözüme de deniyoruz ya.
Diğer kuleye de gidebiliriz kanka bu arada. Yine kazanırız iki ve ikiyi.
Vurduralım diğer kuleye bence. Ulti yok bu sefer.
Benim bu sefer ultim var. Benim var bu sefer de. Kha'Zix'e ben bakayım. Veya ben gidiyorum ya. Tamam, ben mid'e dive'a gidiyorum kanka.
Tamam kanka sen git, ben de gideyim hadi şuradan.
Ben saldım.
Item bitti. Bence bir bota gitmeye zamanımız olabilir chat. Çünkü bir dakikası var dakika on dörde plate'lerin bitmesine. Teleportu tapa atarız. Bot lane'e gidip sağ sol yapalım. Tap, tapa da teleportu basarız. Sonra bir şey kaybetmemiş oluruz. Golem molem alalım mesela. Doktor Lettuce Stans adam mıdır deyip birinci yılını kutlamış. Adam bir yıldır aynı soruyu soruyor Mert. Stans adam mıdır sorusu. Ha, midde fight var.
Ah, çok grid dedim ya. Riven'ın ultisi yok.
Bu Kha'Zix senin Wraith'lere gelecek muhtemelen. Aha.
Evet. Ama tek gelmeyebilir.
Aynen. Şuradan şöyle dolanıp Yone'yi de kesebilirim aslında bence arkadaşlar.
Yone'nin de ultisi yok bu arada.
Dur bakalım. O Yone'yi bir test ediyorum.
Bir de Yone'nin Ignite'ı da yok kanka. Flash'ı var mı yok mu bilmiyorum.
Üçüncü Q'yu atsın da alıyorum.
Orada Kha'Zix Mazix cana bekliyor olabilir.
Buna flash'a gerek yok ya.
Geliyorum ben de. Kha'Zix sana gelebilir Ezreal'la birlikte.
Öldü öldü. Tamam. Base atıp top'a da teleportu atsak mı? Bakayım top wave'ine bir. Eclipse, Black Cleaver veya Titanic, hangisini bitirirsem ondan birini çekerim. Riven'ı keseyim. Ya da bir anda şurayı pushlayıp bota teleport çakabiliriz. Kha'Zix bottaydı. Gözüm, gözüm botta kanka.
Çıkmıyor bottan o pezevenk ya.
Kha'Zix botta galiba.
Evet evet, bottan ayrılmıyor herif.
Tamam onu s**tir ediyorum. Gel oğlum Rivo. Tamam. Gel oğlum.
Basit tower verdik ya.
E'yi tutturursak keseriz bu adamı.
Kha'Zix sende olabilir kanka. Çok ileridesin şu an.
Kha'Zix botta diye buradayım.
Oğlum daha ne kadar botta olsun? üç dakika geçti. Bayağı ileridesin şu an bu arada. Sende olabilirler gerçekten.
Yone bende. Ulti basarsa flash atacağım direkt. Ama direkt Q stackleyecek. Bunu atacağım kanka flash.
Biz de yürüyoruz oraya. Biz de yürüyoruz oraya. Biz de yürüyoruz lan.
Helal oğlum. Hadi oğlum. Helal oğlum. Nice so.
Güzel.
Base. Oğlum şu an iyi gidiyor lan bayağı. Stansfield. Yuumi'yi aldı yanına, götü kalktı.
Oraya sen devam edeceksin sandım ben de.
<coughs>
Ay öldük ya.
Şunu alalım.
Sat beni sat. Yuumi bırak beni bırak.
Geliyorum Mert. Abi geliyorum, dayan dayan. Oyna oyna. Yuumi gir.
Kanka sen normalde devam edeceksin diye ben yaptım zaten.
Gir Yuumi. Oğlum gir lan.
Bir Lissandra Misandra biri move'lasa zaten.
Hadi hadi hadi.
Of!
Hadi.
Immortoro!
Ananı s**eyim, ölüyordum. Immortor mu?
Immortoro nereden çıktı lan? <laughs> Kanka o, o, nereden aklımda kalmış biliyor musun?
<laughs> Immortor harbi kanka sen sen böyle nereden kalmış?
Senin bir ara Pentan'ı Aynen evet evet.
Lissandra D P maçından mı kaldı? Yok, Penta çaldığında Cassiopeia oynuyordu o maçta. Bu Lissandra'da şey, ben Shen oynadığım son anda comeback attığımız maç kanka.
Ne? Ha o, o da olabilir. Evet o, o da olabilir.
Oydu oydu.
Öyle bir aklımda kalmış.
Şu adama bir tane oradan çıkardı falan ayağına. Bir R deneyeceğim. Ananı s**eyim, alsam çok güzel olacaktı.
Kanka ne gerek var ki? üç kişi adama saldırıyoruz zaten.
Kanka orada neyse. Sonuçta tutturduk. Şu Yone'yi kesme.
Asist aldın mı ki?
Aldım kanka. Damage buraya ulti minicik. Yone'ye bakalım. Bu adam beni kesebilir ha. Zor ama yapabilir yani. Falan temizle. Biraz C S'imi arttırmam lazım chat ya. C S düşük. Şuralar hep yeşil yanıyor ama şu an C S'im en azından yüz altmış olsa daha iyi. Burayı da alalım. Orayı da al.
Kanka buraya yardıma gel.
Burayı da al kanka. Burayı da al.
Üçüncü Drake'i alıyor herifler ama. Gel üçüncü Drake'i alalım onun yerine.
Yürüyorum kanka, tamam yürüyorum. Yone de yok orada. dört kişisiniz aslında. Yürüyorum ben de. yirmi saniye ulti kanka, geliyorum. Yavaş oynayın, geliyorum. Yone'den önce geleceğim. Geliyorum. on saniye ulti. beş saniyeye geldim. Geldim kanka. Kha'Zix'e bak. Tamam bu, bu gitti. Ananı s**eyim, ulti kaçtı.
Tamam güzel. üç kişi ulti attım arkada.
Okey şu an. Şu an iyi. Sonic de bitti abi.
Ben resetledim.
Bir top farmını alıp öyle mi base atsam ya? bin iki yüze bunu alırım. Üstüne bir üç yüz elli gold daha kalırsa bir tane de long sword çekeriz diye burayı, buranın farmını da alıyorum chat.
Heriflerin full A D olması çok iyi la bizim için.
Evet. Bizim çocuk hafif sattı.
Kendini top lane sanıyor adam.
Değişik bir Urgot build oldu ama çok vuruyoruz harbiden yani. Dost K K K. Abi Mert'e güzel bir söver misin demiş. Güzel bir sövmem için Mert'e intlemesi lazım abi. Böyle içimden gelerek sövmem lazım ya.
Ben full farm atacağım şu an. Jungle'ı farmlayacağım.
Bunu kes, bunu keserim lan sanki. Yok, yetişemiyoruz adama. Çalılıp pusarak E'yi tutturarak keserim onu. Direkt teklerim muhtemelen. Ya da şurada bir tane plant varsa. Aha. Deniyoruz abi. Ulti kaçtı.
T P geliyor. Biz buraya girelim o zaman.
Ulti kaçtı kanka. Riven'ın teleportu yok Merdo. Benim teleportum var, gir şu barona.
Ya teleportum var da otuz beş saniye yoksun.
Tamam.
Bait atma bari la.
Tamam, aldınız yüzde yüz. Kha'Zix de midde çal çalamaz da. Okey, Bird. Riven salağı beni kesmek için teleport harcadı.
Okey. Bir de Black Cleaver bitse her vurduğum böyle ete vururmuş gibi olacak abi. Kaan'ım akşam ne yiyeceksin? Ben bugün ne yedim? Bir tane double cheeseburger yedim. O da böyle sadece hamburgerini yedim. Hani patates falan yemedim. Bir tane de muz yemiştim. Çok aslında benim sporu bıraktığım için hafiften beslenme düzeni de bozuldu. Artık zararlı şeyler de yiyorum çünkü düşünüyorum. Lan eskiden böyle mesela günde üç bin kalori alırdım. Şimdi bin beş yüz iki bin falan alıyorum. Böyle onun için tatlı falan da gömüyorum arada mesela. Tekrar böyle spora başlayınca da bir hafta falan, bir hafta değil de muhtemelen iki haftada falan eski formuma dönermişim gibi hissediyorum şu an. Sporu niye bıraktın abi? Ya bırakmadım da gidemedik ya. Rogu'nun sporu bırakması bizi de bitirmiş olabilir arkadaşlar.
Mid'den yürüyün mid'den.
Normalde Rogu, Rogu falan geliyordu spora. Hep birlikte gidiyorduk. Adam bırakınca otomatikman bizim de motivasyon düşmüş olabilir. De çok salakça ya böyle. Kış boyu spora gittik kanka. Yaz geldi, sporu bıraktık. Asıl yazın gitmemiz gerekmiyor mu yani spora?
Çok iyi. Tower'ları da aldık.
Blue'yu da alalım.
Blue'yu sal bakalım babaya.
Kanka bunu bana... Tamam.
Bak burada fight yapacağız ha.
Ben geriden R basarım. Uzağım çünkü kanka, geliyorum. Geliyorum. Helal field.
Hadi oynayın.
Tutturmaya çalışayım mı kanka?
Oynayın, vurun.
Ultiye bile gerek yok ya. İyi oğlum. Direkt bitirebiliriz aslında Merdo.
Bitirin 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 oyunu bitirin.
Bu Urgot'ta böyle sadece W ne, ne kasarsan kas W basıp yürüyorsun kanka ya.
Evet. Zaten W'nun damage'ını arttıracak bir şeyler kasıyorsun işte char'da sadece.
Bayık. Evet. Bu ez ilk oyun bu.